Merhabalar, bugünkü aracımız 2014 model Mitsubishi Asx. Aracımıza Apple CarPlay ve Android Auto destekli Grundig cihazımızı entegre ettik. İlk önce entegrasyondan kısa bir bilgi vereyim. Orijinal CD radyoyu yuvadan ayırdığımızda oluşan boşlukları kaplayan özel piyano bilek çerçevemizi kullandık. Bu birinci konu. İkinci konu, aracın fabrikasyon soket yapısını bozmadan birebir karşılık konnektörler kullandık. Üçüncü konu, direksiyon kumandalarının cihaz üzerinde sorunsuz çalışmasını sağladık. Örnek veriyorum, CarPlay'den örnek verelim. Ya da radyodan ilk önce verelim çünkü CarPlay'de müziğimiz yok galiba. Ses açma, kapama, kanal geçişleri, dört tuş sorunsuz şekilde CarPlay'de, Android Auto'da, radyoda, USB'de sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bir de cihazın üzerinde, direksiyon simidi üzerinde 5 fonksiyon haricinde, 4 fonksiyon haricinde bir de mod tuşu var. Mod tuşu da CarPlay ve Android Auto'da bas konuş olarak ayarladık. İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul'da hava açık ve sıcaklık
Gibi kullanıcı direksiyon simidini elinden bırakmadan CarPlay ve Android Auto üzerinden birçok şeyi konuşarak yapacak. Mod tuşu da bu sayede işini kolaylaştıracak gibi. Aracımıza orijinali korumak adına bir dokunuşumuz da orijinal USB. Orijinal USB kolçakta bulunuyor. Onun birebir konnektörünü kullanarak orijinal USB de sorunsuz bir şekilde kolçakta sorunsuz şekilde çalışıyor. Aracımıza bir eklenti de geri görüş kamerası. Geri vites attığım zaman otomatik ekrana kameranın görüntüsü geliyor. Boşa da ileri vites aldığımızda devreden çıkıyor. Tekrar toparlamak gerekirse, birinci olarak aracın orijinal CD radyosunu yuvadan ayırdığımızda oluşan boşları kaplayan çerçevemizi kullandık. Bazı ASX modellerinde şu gövde komple çıkıyor. Bu çerçeve de var stoklarımızda. Bu modelde sadece iç dizayn çıkan çerçeveyi kullandık. Direksiyon kumandaları çalıştırıldı. Konnektörler karşılık kullandı. Kamera eklendi. Orijinal USB çalıştırarak montajımızı bitirdik. Cihazımız Apple CarPlay ve Android Auto destekli. En iyi özelliği bunlar. Kablo üzerinden çalışıyor. Android Auto keza aynı şekilde kablo üzerinden çalışıyor. Bu cihazımızın özelliğinde diğer global markalardan ayrıştıran en iyi özelliği Android telefonlarda ve Apple'larda ekran yansıtma var. Şöyle gösterelim. Android'lerde tek yönlü çalışıyor. iPhone'larda tek yönlü, Android'lerde çift yönlü. Yani Android telefonlarda ilgili noktalarında kontrol edilebiliyor cihazlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi tam ekran olarak yansıyor. Ses araç hoparlörlerinde.
Cihazımızın 4 ana özelliğini aktarmış olduk. Başka neler var? Cihazımızda radyo var. Radyoda 18 adet radyo istasyon havzaları var. Buradan seçim yapılabiliyor. VDS radyo sinyallerini gösterebiliyor cihaz kullanıcıya. USB üzerinden videolarını ve MP3'lerini açabilecek. Bluetooth'la telefon görüşmesi yapacak ve telefondaki müzikleri kablosuz olarak aktarabilecek. Bunun için de telefon görüşme kalitesi çok muazzam çalışıyor. Harici mikrofonu var ve içerisindeki entegre sayesinde pürüzsüz bir konuşma kalitesi sunuyor cihazımız. JVC ve Kenwood cihazı ürettiği için, aynı fabrika ürünü olduğu için ses değerleri benzersiz, o markalar kadar iyi. Frekans aralıklarını ayarlayabileceğiniz equalizer, DSP zaman ayarları var. Frekansla hoparlörlere giden frekans ayarlarını değiştirebiliyoruz. Cihazın altyapısı aracın içerisindeki ses sistemini kullanmaya da kurmaya da uygun bir altyapısı var. 3 amfi çıkışı var. Standart kullanıcı için de hoparlörleri gayet başarılı halde çalıştırıyor. Sanal baslardan vesaire bütün ayarlar yapılabiliyor cihaz üzerinde. DVR özelliği var. Şu anda ekipman yurt dışından getireceğiz. Önümüzdeki yıl sunacağız kullanıcılara. Öne kamera, arkaya kamera taktığımız zaman kayıtları buradan da kontrol edebilecek cihazımız. Genel hatları itibariyle budur cihazın. Diğer daha detaylı özellikleri YouTube kanalımızda var, videomuz seyredebilirsiniz. Siz de bu tarz bir ürün aracınız için düşünüyorsanız YouTube kanalımızdan ve Instagram sayfamızdan yaptığımız montaj videolarını takip edebilirsiniz. Aracınız hakkında ya da cihazlarımız hakkında detaylı bilgileri de WhatsApp destek hattından bizlere ulaştırabilirsiniz.
Behind, don't put your left behind.